Herkese merhabalar. Bu videomuzda Aslan Burcu'nun iki bin yirmi beş yılı tarot açılımını yapacağız. Burcunuz veya da yükselen burcunuz Aslansa bu falı izleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla giderek yorumluyorum arkadaşlar. Aslan'dan sonra yedi burcumuz kalıyor. Onları da bakarak tamamladıktan sonra burçların iki bin yirmi beş yılı kahve fallarını da yorumlayacağım. Bu arada Aralık ayı kahve falınızı ve Aralık ayı tarot falınızı izlemediyseniz onu da oynatma listelerinden bulabilirsiniz. Bitiş ekranında da paylaşacağım zaten. İzlemeyi unutmayın diyelim ve belirttiğim gibi kanalımda burçlara özel ve izleyene özel kahve ve tarot falı yorumluyorum. Ayrıca aşk açılımları yapıyorum. Sizler de kanalıma abone olmayı ve videomu beğenirseniz videonun sonunda da beğeni ve yorumlarınızla bana destek olmayı unutmayın diyelim ve hemen sizler için kartlarınızı seçmeye başlıyorum. İlk olarak klasik destenizle başlayacağız. Buradan on kart seçtikten sonra diğer destelerinizle de açılımınıza devam edeceğiz. Evet. Evet, ilk kartınız mahkeme. iki bin yirmi beş yılına girdiğinizde ilk aylarda diyor Ocak, Şubat gibi özellikle zihninizde düşüncelerin çok yoğun olması, yeni kararlar alma aşaması. Belki şu anda öylesiniz, bilmiyorum aslanlar. Yani şu anda da hayatınızda yenilemeyi düşündüğünüz bir şeyler. Yani hayatınızdaki insanları, alışkanlıkları, var olan işinizi, eğitim hayatınızla ilgili bir takım değişiklikler yapmak istiyorsunuz. Buna dair yoğun düşünceler. Yani aslında burada şundan bahsediyor. Ocak, Şubat gibi sizin için daha çok karar verme ayı olacak. Fakat o kararları hemen uygulamak değil. Uygulaması biraz daha Mart, Nisan'a sarkabilir. Fakat siz genel olarak birçok konuda yenilik, yeni şeyler, yeni arayışlar ve bir takım düşüncelerin fikrinizi değiştirmesi gibi durumlarla biraz zihniniz dolu olabilir bu arada. Yani o Ocak ayı gibi özellikle yılbaşında daha fazla e, durumu, kişiyi, olayı analiz etmediğim, çok fazla sorgulama e, gibi bir durum yaşayacaksınız. Ve devamında özellikle diyor ki ne istiyorsanız elde edeceksiniz aslanlar. Yani neyden bahsediyorum? Şubat sonu Mart başı, özellikle Mart ayı boyunca da isteklerinize çok hızlı bir şekilde ulaşacağınızı gösteriyor. Aslında şu var, bir yerlerde kontrolü ele alacaksınız. Şöyle mesela çalışıyorsanız bir üst pozisyona yükselmek gibi veya mesela bir ilişkiniz mi var? İlişkide baskın taraf olmaya başlamak gibi. Yani bir yerlerde sivrilmek, öne çıkmak, yani yükselmek pozisyon olarak, saygınlık olarak, anlatabiliyor muyum? Bunu yaşayacaksınız. O yüzden Mart ayının daha çok sizin açınızdan bir yükseliş. Yani olabilecek her yerde yükselmek arkadaşlar ve bir şeyleri elde etmek ve orada daha otoriter bir havanız olacak. İlişkilerde de baskın olduğunuz bir dönem olabilir. Yani belki de bundan sonra ilişkilerinizde baskın olacaksınız ya da sizin baskın olabileceğiniz türde ilişkiler yaşayacaksınız diyeyim. Ama bir şey var, yani o kontrolü elde tutma. Her şey sizin hakimiyetinizde, sizin gözetiminizde sanki. Bunu da genel olarak özel hayatınızda da yaşayacaksınız.
Bunu söylüyor. Evet, maddi konularda iyileşme arkadaşlar, görüyor musunuz? Özellikle Nisan ayı gibi Nisan ayına dikkat edin. Tam olarak Nisan olmayabilir tabii ki. Yani Mayıs ayı gibi de olabilir. Ee, birazcık daha tabii ki sapmalar olabilir o dönemde ama daha çok Nisan'da olması daha yüksek bir ihtimal. Sizin beklediğiniz bir toplu para gelebilir. Veya yaptığınız bir yatırımın neticelerini Nisan ayında alabilirsiniz. Aslanlar, paraya dair güzel gelişmeler var. Belki bu para, şey, bu kartınız aynı zamanda miras, mahkeme gibi bu tarz paraların geleceği tarihi de gösterir. Yani böyle bir durumunuz varsa, işte mahkemelik bir yerden para bekliyorum ya da miras mevzumuz var, bir alım satım mevzusu var. İşte buralardaki durumların da Nisan ayı gibi özellikle çözülmesi. Bir de dediğim gibi tabii direkt Nisan'ı işaret etmez ama büyük olasılıkla Nisan. Ha, sapmalar ufak sapmalar olabilir. Yani Mart sonu, Mayıs başı, Mayıs ortası gibi. Yani bu dönemlere de sarkabilir fakat o dönemde gelecek bir para var. O yüzden o dönemde maddi açıdan sizin açınızdan en rahat olacak dönem. Yani belki Ocak'ta, Şubat'ta, belki Mart'ta zorlansanız bile devamında bir rahatlamanız olacak arkadaşlar. Maddi açıdan beklediğiniz bir paranın gelişi olacak. Bunu söylüyor. Ve hemen devamında da bir takım yalanlar, insanların gerçek yüzü, maskelerin düşmesi diyeyim arkadaşlar. Bunlar açığa çıkacak. Yine Mayıs ayından bahsediyor bakın. Mayıs ayı sizin için bu anlamda kritik. Kim dost, kim düşman anlayacaksınız. Her şey açığa çıkacak arkadaşlar. Daha fazla insanların iç yüzüyle ilgili durumları öğrenmek diyeyim. Bunu yaşayacaksınız tam olarak. Yani arkanızdan yapılmış, çevrilmiş işler, konuşulmuş konular veya bir insanın gerçekten iyi olup olmadığı, rol yaptığı gibi durumlarında yine bu dönemde ortaya çıkışı diyebilirim. Bu tarz durumlar var. Evet. Aşk konusunda kendinizi belki arkadaşlar tam yıl ortasında iyi hissetmeyebilirsiniz. Daha doğrusu şu olabilir. Yanlış tercihler yaptığınızın farkına varabilirsiniz veya hayatınızda kimse yoksa hayatınıza birini almakta zorlanıyor olabilirsiniz. Bununla ilgili konular veya da işte evliyseniz, ilişkiniz varsa bu dönemde, yani tam olarak o Haziran ayı gibi, Mayıs Haziran gibi bir takım sorunlar, sıkıntılar olabilir. Bu direkt ayrılığı vesaire işaret etmez arkadaşlar ama evet, ilişkilerde sorun yaşayabileceğiniz dönem olarak tam olarak bu dönemi gösteriyor arkadaşlar. Yani tam olarak yıl ortası gibi özellikle Mayıs Haziran, Mayıs sonları, Haziran başları özellikle daha kritik sizin için. Bu dönemde sadece kendi ilişkiniz değil, insan ilişkilerinizde de problem yaşayabilirsiniz. İletişim problemleri, sorunları ve bu dönemde hayatınızda kimsenin olmaması da yüksek bir ihtimal. Yani e, şu an hayatınızda biri var mı yok mu bilmiyorum ama o dönem için evet, o dönemin birazcık daha boş geçmesi ya da hoşlanmadığınız şekilde ilişkilerde sıkıntı yaşamanız gibi durumlar söz konusu olabilir. Ama uzun vadede sürmeyecek, onu da söyleyeyim. Ve devamında önemli bir teklif almak. Arkadaşlar sizi düşündürecek bir teklif almak. Hadi seninle şu işi yapalım. Bak hadi Almanya'da şöyle bir iş fırsatı varmış, bunu değerlendirelim. Bak şöyle bir eğitim fırsatı var. Bunu yaparsak işte bunu bitirince şunu olabiliyormuşuz gibi. Ya önemli, kritik, anlatabiliyor muyum? Yani ya maddi getirisi olabilecek ya da kariyer anlamında size katkısı olabilecek veya da sizin için önemli bir dönüm noktası olabilecek bir teklif alacaksınız yıl ortasında. Yine Haziran Temmuz'u işaret ediyor arkadaşlar. Bu dönemde teklifleri çok daha iyi değerlendirin. Fırsatlara açık olmanız gereken bir dönem. En çok fırsatla bu dönemde karşılaşacaksınız. Ben tek bir olay özelinde söylesem de genel olarak fırsatların bu dönemde daha çok gelmesi gibi bir durum. Ve aşk konuları ne zaman düzeliyor diyorsanız yaz sonunu işaret ediyor arkadaşlar. Bakın siz aşk konusunda her ne kadar evet bir Mayıs gibi bir sıkıntı yaşayacak olsanız bile Temmuz sonu, Ağustos başı, özellikle Ağustos ayı, yani yaz bitmeden siz aşk konularında beklentilerinizi tam olarak karşılamış ve tatmin olmuş olacaksınız. Yani ilişkisel sorunları çözmek ve hayatınızda birisi yoksa hayatınıza bu dönemde birinin girmesi, önemli bir kişiyle tanışmak, evliyseniz evliliğinizdeki o sorunları çözmek diyeyim ya da işte bebek sahibi olmak gibi veya ilişkinin evliliğe gidişi gibi önemli konular, aşk konularının ön planda olacağı bir dönem arkadaşlar. Özellikle Ağustos ayında aşk konularında ciddi gelişmeler olacak. Yüzünüz gülecek. Yani şu Mayıs'ta ne kadar, Mayıs'ta, Haziran'da, yani şimdi kartlar birebir tam aylara göstermese de arkadaşlar siz üç aşağı beş yukarı anlayabilin diye o tarihleri veriyorum. Burada ne kadar yaşadığınız sorun varsa burada da o denli çözülmüş olacak. Hatta burada biten bir ilişkiniz olursa burada geri dönecek. Anlatabiliyor muyum? Yani Ağustos'u bekleyin. Özellikle Ağustos'ta aşk konusunda inanılmaz şanslı olacaksınız. Onu söylüyor arkadaşlar. Ee, ve devam edelim. Hemen akabinde de yine arkadaşlar e, aslanlar. Çevrenizde, özellikle hayatınıza yeni bir insan alırken, ilişki anlamından bahsetmiyorum. Arkadaşlık, dostluk, iş ilişkisi çok daha dikkatli olmanız gerekiyor. Sonbahar aylarında, Eylül, Ekim, bu aylarda lütfen çok daha dikkatli olun. Çünkü burada bir takım hoş olmayan, yani bambaşka görünüp bambaşka olan kişilerle tanışmak, bu kişilerle işbirliği kurmak, arkadaşlık kurmak gibi yanılgılara düşebilirsiniz. E, bu yüzden olabildiğince mesafeli yaklaşmak, sınırlarınızı korumak sizin hayrınıza olacak. Bunu söylüyor. Kendinizi bile şaşırtan kararlarınız yine kış aylarına doğru, Kasım ayında özellikle olması çok daha yüksek bir ihtimal arkadaşlar. Bu dönemde herkesi şaşırtacak yeni radikal kararlarınızı uygulayabilirsiniz. Aslında yılbaşından beri belki zihninizi kurcalayan, üstüne düşündüğünüz şeylerde daha cesurca adımlar atmak diyeyim. Yani Kasım ayı mesela sizin için özellikle daha cesur, Daha yenilikçi, daha sizden beklenmedik hamleler yaptığınız ve sizin için özgürlük mücadelesini kazanmak gibi olan durumlar olacak arkadaşlar. İşte özgürlük herkese göre farklı bir kavram olduğu için bunun özelinde bir örnek vermek istemiyorum ama yaptığım bir şey beni özgürleştirdi. Yani kimisi için aile evinden taşınıp kendi evine çıkmak da bir özgürlüktür. Anlatabiliyor muyum? Yani bu tarz şeyler ama birazcık daha cesaret isteyen, güç isteyen, yetenek, beceri, karar verme mekanizması, bunların hepsini isteyen şeylerin e, tam olarak yıl sonlarına doğru diyeyim, cesaretinizi toplayıp yapıyorsunuz. Ne kadar e, cesaret gerektiren şey varsa ki Aslan Burcu zaten cesurdur ama işte bazı şeyler için de daha büyük cesaretler gerekir. Bu da sanıyorum böyle bir şey. Ve son kartınız da arkadaşlar yıl sonu gibi özellikle şöyle bir şey olacak. Neden bunu yaşıyorsunuz aslanlar? Yıl boyunca o kadar şey yapıp o kadar sorunun üstesinden geçip yıl sonu sanki e, yani yaptım tamam evet ama ben daha fazlasını istiyordum gibi bir şey. Yani biraz hedefleri e, büyük tutmak ya da kendinizden beklentinizin yüksek olması gibi durumlar ve bardağı boş tarafından bakmak. Yani diyor ki yani mesela on tane yarışa mı girdiniz? sekizini kazanmışsınız, ben o ikisini niye kazanamadım? Onları da kazanacaktım gibi biraz hedefleri büyük tutmak, kendinizden beklentinizin çok fazla olması veya o mutluluk, olumlu, pozitif şeyler dediğimiz şeyleri çok daha büyük durumlara bağlamanızdan kaynaklanan bir bardağı boş tarafından bakışınız olabilir. Ama kesinlikle bu yılı güzel bir şekilde geçireceğinizi söyleyebilirim aslanlar. Ve ikinci destemizle devam edelim. Buradan da dört kart seçeceğiz sizler için. Evet aslanlar, aynı şeyler çıktığında tekrar tekrar söylemek istemiyorum. İki yüzlü insanlar, insanların gerçek yüzünün açığa çıkması gibi durumlar. Bakın şuradaki kartınızla aynı anlamı taşıyor. Yani iki bin yirmi beş yılında iki bin yirmi dörtte gerçek yüzünü göremediğiniz, gerçek olarak ortaya koymadıkları kişiliklerini ortaya koyacaklar. Yani şu an şüphelendiğiniz, kafanızda soru işareti oluşturan insanlar varsa emin olun onların hepsinin ak mı kara mı, nedir ne değildir, onların hepsi ortaya çıkacak. Yani çok da uzun sürmeyecek. Yılın ilk yarısında zaten e, o ilk altı ay bile olmadan, yani en fazla dördüncü beşinci ayda bunları yaşamış olacaksınız e, diyeyim. Herkesin gerçek yüzünü, maskelerini düşürmüş olacaksınız. O yüzden içiniz rahat olsun diyor. Ve ilişki problemlerinden bahsetmiştim. Hatırlıyor musunuz? Bakın. Ve yan yana çıkmıştı. Burada da yan yana çıktı. Diyor ki özellikle ilişkilerinizle ilgili konularda yaşayacağınız problemlerin bir kadından kaynaklanması. Evet, kadınsanız bir aldatılmak gibi bir konuda olabilir ama bu direkt buna işaret etmez. İşte eşinizin aklını karıştıran annesi, kız kardeşi gibi, hani onlardan etkilenip sizinle tartışması gibi iletişim problemleri de olabilir. Veya erkek de olabilir. Beni izleyen aslan bir erkektir belki. Bir kadının etkisinden dolayı mesela sevgilinizin ya da işte flörtleştiğiniz kişinin arkadaşının sizden hoşlanmayıp sizin hakkınızda olumsuz yorumlar yapmasından dolayı o kişiyle İstediğiniz yakınlığı kuramamak gibi gibi. Yani diyor ki insan ilişkilerinizde en büyük problemleriniz kadınlardan kaynaklı olacak. Bu arada şu da var. Ben size söylemiştim, sadece ilişki anlamında değil. Genel olarak insan ilişkilerinizde de bir problem yaşayacaksınız o dönemde. Tam olarak yıl ortası gibi. Bunu yaşayabilirsiniz ve bunu yaşadığınızda da daha çok sıkıntı yaşayacağınız kişiler kadınlar olacak arkadaşlar. Kadınlarla tartışmak, kadınlarla yanlış anlaşılması. Yani hem cinsiniz olabilir kadınsanız, erkekseniz de karşı cins. Yani bu bir şekilde kadınlarla olan bir problem, iletişim problemi ve yine ilişkilerde de kadın etkisinden kaynaklanan sorunlar olabileceğini, geçici sorunlardan bahsediyor. Bunları yaşayabilirsiniz. Seçim yapmanız gerekebilir arkadaşlar. Size önemli fırsatlar çıkacak karşınıza demiştim. Bakın şurada. Ben birbirini destekleyen kartlardan hoşlanıyorum. Çünkü hem yorum yapmamı kolaylaştırıyor hem de demek ki evet bu böyle çıkmıştı ve bu da destekledi, kesin böyle diyebiliyorum. Burada da bu var. Evet, siz çok fazla fırsatla karşılaşacaksınız yılın ikinci yarısı itibariyle. Yani en erken Haziran ayında sizin karşınıza büyük fırsatlar çıkmaya başlayacak. Lütfen gözünüzü dört açın. Yılın ilk yarısında belki o kadar dikkatli olmayabilirsiniz ama ikinci yarısında daha dikkatli, daha uyanık, daha gözü açık ve daha gözlemci olmanız gerektiğini söylüyor. Çünkü önünüze çıkan fırsatları sizin değerlendirebiliyor, görebiliyor olmanız lazım. Görmediniz mi değerlendiremezsiniz haliyle. Burada daha uyanık olun demiş. Ve son kartınız birçok sorunu çözmüş olacak. Yani şöyle diyeyim, iki bin yirmi dört yılında sizin için ne kadar sorun olan konu varsa bunların yüzde seksenini en az çözeceksiniz. Para konusu, aşk konusu ya da hani özel konularınız olabilir, işte eğitim hayatınızla ilgili mevzular, işte ailevi problemler. Bunların birçoğunu çözeceksiniz. Evet, illaki çözemediğiniz şeyler kalabilir. Fakat genel olarak iki bin yirmi beş yılını tatmin olmuş bir şekilde bitireceksiniz. Yine de bardağın boş tarafını görmeye meyilli olduğunuzu söylemiştim. Ama lütfen bardağın boş tarafını gördüğünüzde de tekrar bir oturup hatırlayın. Yani neleri başardım. Başardıklarınızın başaramadıklarınızdan çok daha fazla olduğunu fark edeceksiniz. Her şeyi de elde edemeyiz. İlla ki bir şeyler olmayacaktır ama olmayan şeyler de hayrımıza oluyor bazen. Tabii bunu da görebilmek gerek. Ve devam edelim üçüncü destemizle. Bu destenizden de dört kart seçiyoruz. Evet, mevcutta bir rahatsızlığınız var mı aslanlar? Yılın ilk aylarında yine Ocak, Şubat, en geç Mart gibi, özellikle Şubat ayında olması daha yüksek bir ihtimal sizin bir rahatsızlığınızın iyileşmesi. Bu evet fiziksel bir rahatsızlık olabileceği gibi psikolojik, duygusal ya da buna benzer mental sağlıkla ilgili bir şey de olabilir. Yani ben bir aşk acısı yaşıyordum ama geçti, iyileştim. Ya da ben e, psikolojik olarak işte ne bileyim depresyondaydım, çıktım, bitti gibi bir şey aslında. Bir iyileşme var arkadaşlar. Zaten e, psikolojik sağlığınız da beden sağlığınızı etkilediği için birbiriyle bağlantılı ve ayrı düşünülemez arkadaşlar. O yüzden e, her anlamda iyileşeceksiniz. Yani bu dönemde çok bedenen hastalanmayacağınız ya da olabildiğince hızlı atlatacağınız daha basit belki rahatsızlıklarla sınanabilirsiniz ama önemli bir durum olmayacak diyor. Evet.
Ger- gerçeğe ulaşmaktan bahsetmiş arkadaşlar. Hakikat yani nedir? Bir, e, ben aynı şeyler aslında, aynı şeyler. Tekrar dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz. Gerçeklerin ortaya çıkışı arkadaşlar. Şaşıracağınız birçok olay, insanların gerçek yüzü, olayların gerçek yüzü, hepsinin bir ortaya çıkış tarihi olacak arkadaşlar. Bundan bahsediyorum. Yılın ilk yarısında siz birçok kişinin ve birçok olayın gerçek sebebini, nedenini, arkasında yatanları öğreneceksiniz. Gerçeğe ulaşacaksınız. Birçok sorunuzun cevabını alacaksınız. Kafanızdaki birçok soru işareti aydınlanmış olacak zaten aslanlar. Bunu söylüyor. Ve bir teslimiyet, özellikle aşkla ilgili konularda burada dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Evet, aşk güzel bir duygu fakat bazen gözü kör bir şekilde kendinizi teslim edebiliyorsunuz. Diyor ki burada evet, duygusal olarak güzel şeyler yaşayacaksın fakat kendini hiçbir şeye ve hiç kimseye tam olarak teslim etmemelisin. Aşk gözünü kör etmesin. Yani burada birine çok fazla bağlanmak, karşı koyamamak, yani mesela neyin mantıklı olduğunu bildiğiniz halde o kişiye bunu uygulayamamak. Yani normalde işte mesajıma bir saat sonra cevap attı. Bir saat boyunca müsait değil miydi yani? Ben de onu atmayacağım deyip o mesaj attığı anda direkt cevap atmak. Yani bu nedir? O zaman o kişiye e, evet ben sen müsait olduğunda konuşurum ama sen istediğin zaman yazabilirsin mesajı veriyorsunuz gibi bir şey. Bunun gibi durumlar olabilir. Yani birazcık kendinizi koyvermeyin diye uyarmış aslında size. Evet, son kartınız gizem. Bilinmesi istenmeyen şeyler yıl sonuna doğru tekrar bir çevrenizde bir gizem hissedebilirsiniz. Gizemli bir hava diyeyim daha doğrusu. Ya bu kişi niye böyle yapıyor? Neden? Bu davranışın altında yatan sebep ne? Şimdi niye böyle yaptı gibi kafanızda soru işaretleri oluşturabilir bazı durumlar. E, ya da çevrenizde olup bitenlere anlam verememek gibi bir, e, bazı durumlar olabilir. Bir şeyler saklanılmaya çalışılabilir diyeyim. Bunu söylemiş ve şöyle bu destenizden de üç kart seçelim. Evet. Evet, çok fazla hayaliniz var. Ben zaten söylemiştim. Mahkeme kartı burada da düşünceyi, düşünce yoğunluğunu e, vesaire temsil ediyordu. Burada da çok fazla düşünceli olacağınızı söylüyor arkadaşlar. Çok fazla hayal kurma, geleceğe yönelik planlar, bir şeyleri çok fazla zihninizde düşünme gibi. Yani Ocak ve Şubat ayında çok hızlı harekete geçebileceğinizi görmedim. Daha çok bir şeyleri planlamakla meşgul olacaksınız. Evet. Yalnızlık enerjisi arkadaşlar. Yıl ortalarında biraz daha yalnız kalabilirsiniz. Söylemiştim zaten, yıl ortalarında sizin zaten bir iletişim probleminiz de var. Belki bu yalnızlık isteğinizden kaynaklanıyor. Belki o dönemdeki frekans uyuşmazlığı çevrenizdeki insanlarla, bilemiyorum. Fakat bir daha çok sosyallikten kendinizi çekip o yıl ortası dediğim o tam Haziran gibi o döneme denk gelen süreçte biraz daha bir şeyleri tek başınıza yapmak, tek başınıza ilerlemek, yalnız kalmak gibi bir durum daha çok yaşayacağınız bir şey olabilir diyeyim.
Ve bir yerde öfke kontrolü sorunu yaşayabilirsiniz. Yıl sonu gibi özellikle birine karşı fazla dolup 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 sonra bir anda öfke patlaması olabilir arkadaşlar. Bir şeyleri çok fazla sineye çekmenin vermiş olduğu, getirmiş olduğu bir etki olarak görüyorum ben bunu. Birazcık evet duygu birikimleri yaşayabilirsiniz ve yıl boyunca biriktirdiğiniz o duyguları, sinir diyeyim daha çok öfkeyi birine karşı pat diye bir anda kusabilirsiniz diyeyim, böyle bir şey. Ve üç kart da buradan seçiyoruz. Evet, birazcık buruk olabilirsiniz. Ocak ayında özellikle bir burukluk hissedebilirsiniz üstünüzde. Yani iki bin yirmi dört yılında tatmin olmadığınız, halledemediğiniz bazı mevzuların etkisi iki bin yirmi beş başlarında da etkisini gösterebilir. Genel olarak bir şeylere üzülmek değil de daha duygusal bir modda ya da havada olmak. Zaten demiştim, hep düşünceli olmak, insanların gerçek yüzüyle karşılaşmak, zamana ihtiyacınız olması, hayal kurmak gibi durumlar birazcık sizi o kış ayında özellikle Ocak ve Şubat'ta bir tık daha hani duygusal olmaya ve daha yavaş modda ilerlemenize sebep oluyor diyebilirim. Evet, gizlenmek. Bir yerlerden bir şeylerden gizlenmek, bir şeylerden elinizi eteğinizi çekmek. Yıl ortasında bunu yapabilirsiniz. Yıl ortasında iletişim azlığı var özellikle aslanlar. İletişim sorunları da yıl ortasında. Aşkta yalnızlık da yıl ortasında. Yıl ortasında bir kendi halinizde takılıyorsunuz sanki ve kendinizi de kapatıyorsunuz, gizliyorsunuz. O yüzden bunun sizden de kaynaklı olabileceğini görüyorum aslında. Çünkü kendi kendinize bir şeyleri halletmek, bilmiyorum, belki iyice düşünmek istediğiniz konular olacak. O yıl ortasında ne yaşıyorsanız bundan dolayı da bir kendinizi köşenize çekmiş olabilirsiniz. Ve son kartınız zafer kazanmak arkadaşlar. Ne olursa olsun diyor, yılı sonuç olarak bir zaferle taçlandıracaksınız. Siz iki bin yirmi beş yılı bitmeden bir sizin için dönüm noktası olabilecek bir şeyleri başaracaksınız. Mesela bir sınavı kazanmak olabilir veya e, sizin için çok önemli olan bir işe girmeyi hak etmek, maddi olarak ya da o durumunuzu üst seviyeye çıkarmak gibi gibi. Herkes için farklı olabilir ama benim için zafer diyebileceğim bir şeyi yaşamak diyebilirim. Tam olarak bunu yaşayarak sonuç itibariyle yine iki bin yirmi beşi maddi manevi tatmin olmuş olarak bitireceksiniz. Maddi olarak zaten bir yükselişiniz olacaktı. Bunu bahsetmiştim. Manevi olarak evet, yıl ortasında bir sorun, bir takım sorunlar yaşasanız bile sonuna doğru tekrar kendinizi toparlamış ve iyi hissederek bitireceksiniz arkadaşlar. Son olarak bunları da söyleyelim ve bugün de Aslan Burcu'nun iki bin yirmi beş yılı tarot açılımını burada tamamlayalım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz eğer beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı ve hala abone olmadıysanız da kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.